Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber biliyorsunuz bir önceki bölümde İran buralarını <laughs> Türkiye sayesinde, sonra burayı, Karabağ'ı, Kosova'yı ve Makedonya'yı vassal yaptık. İlk vasalımız ise Türkmenistan oldu ve en zor vasalımız da bu olacak. 85. 100, 100, 100 bilmem ne, 100 bilmem ne, 160, 140 ve şunu okuyamadım. 146. Makedonya'da. Şimdi bugünkü hedefimiz bu üs üzerinden ben buraya iyi bir ordu göndereceğim şimdi. Bu son bölüm arkadaşlar bu arada. Ben bir düşündüm ama bir sonraki serimiz büyük ihtimalle 5 bölümlük bir Türkiye serisi olacak. Onunla da şeyi kurmaya çalışacağız. Hatta dur ya, speedrun yapalım ne kadar hızlı şeyi kurabiliyoruz diye. Dur lan. Türkiye'de hem bir hakimliği ne kadar daha hızlı kurabiliyoruz diye. Şimdi arkadaşlar en yüksek ordu buradan çıkıyor. Evet. Bakıyor. Sonra buradan çıkıyor. Az para var, o yüzden o kadar çıktı. Vallahi bak buranın az para var abi. Şimdi arttırabildiğim kadar arttıracağım, bekleyin. Gaddar dedim yanlışlıkla. Ben gaddar değilim arkadaşlar. Ben gaddar değilim. Sesime ne oldu lan? Lan sesim. Boğazım ağrıyor, o yüzdendir galiba. Evet, bu kadarlık ordu buradan çıkıyor. Yani gayet de yüksek bir ordu bence. 14.000 ordu. Bence yeter de artar bile lan. Şimdi Türkiye üzerinden bu ordumuzu bu şehre getiriyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde bunları yapmıştık dedim ya. Şimdi de bunları yapacağız. Ama hedeflerimiz nelerdi? Lübnan var. İsrail var. Ürdün var. Yani ben komple şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 ülkeyle geçeceğim arkadaşlar. Bu birazcık zor olacak ama olacak. Arkadaşlar yeni videomuz yükleniyor. Yani ben aynı gün içerisinde 3 bölümü çektim. Bu 2 gün sonra gelecek video. Yani hızlı çekeyim de aradan çıksın diye yapıyorum bunları. Hatta ben Türkiye serisinde hemen bugün yapacağım bu videoyu çektikten sonra. Hızlı davranacağız. Hızlı. Fasting. Tamam, bekle.
Şuradan bir ordu basalım. Bu orduyu şuraya gönderelim. 36.000 ordu mu? Ay. Vallahi bak. Ananı avradını. Türkiye ne yapıyorsun la? Oğlum delirtme bizi oğlum bak. Bunlar bizi böyle düdüklü tencere yaparlar bak. Yavaş dal. Hızını alamayıp Rusya'ya dalırsan ben de sıçarım. Vallahi arkanda olmam, haberin olsun Rusya savaşında. Adam koskoca İran'ı tek başına fethetmiş am. Tövbe tövbe, küfür ettirecek illa bana ya. Öyle 4000 öyle yazıyor. Lan sesim. Bilerek yapmıyorum arkadaşlar. Vallahi bilerek yapmıyorum. Burayı ele geçiriyoruz. Şimdi hazırsanız bitiyor. Bitti. Bitti. Finish. Arkadaşlar bu arada kesinlikle bir ultimatum yok. Ultimatum. Onun ne demek olduğunu bilmiyorsanız da. Evet. Bitti. Tunus. Tunus'a gelirim bak. Tunus'a gelirim. Lan küçücük bir ordumuz kalmış. Bunu da buraya taşıyalım bari. Küçücük bir ordumuz kalmış. Küçücük. Hemen şuradan şöyle ayıralım. 7000 ordu, 7000 ordu. Uzun zamandan sonra video çekmek bana bir ilginç hissettiriyor arkadaşlar ya. Bu sefer hızlı davranıyorum fark ettiyseniz de. Savaş ilan et. Sonra Suriye, Lübnan, Ürdün, İsrail diye gidecek. Hatta Suriye'yi aldıktan sonra direkt Lübnan'a da alabilirim. Yok, Suriye'yi aldıktan sonra İsrail'e. Putperest piçler. Küfür ettiriyorlar ya. İlla küfür ya. Evet. Şu anlık yarısı tamamlandı Suriye'nin. Hızımızı kaybetmeden Yıldırım Harekatı'yla. Bunu bilenler bilir. Tarihçiye kadar açıldı. 1, 2, 3, 4. 4000. 4000. 3404. Ne? 3400. 3444. 3890.
İnşallah yeter. Amin. Şükran, şükran. Az kurban, mekanı cennet olsun. Evet arkadaşlar, Suriye'yi de ele geçireceğiz. Bakalım kaç dakika olmuş? 6 dakika. Güzel, biz 15 dakikada bu videoyu bitirmeyi planlıyorduk. Vietnam mı? Bunların başkenti neresi lan? Burayı ben bir alayım. Ya kardeş, ben buraları alıyorum. Hakkını helal et. Vallahi helal et. Helal olsun lan. Arkadaşlar bu arada iyi bir para kazanmamız lazım. Hani kredi çekmekten başka bir çaremiz yok. Oyunda tabi. Gerçek hayatta ben kredi çekemem. Yaşım yetmez. Şimdi oyunda kredimizi çekeceğiz. Ki asimilasyonlarımızı yapalım. Kredi al. Kredi al. Tamam, 3 tane kredi inşallah yeter bize. Yoksa arkadaşlar ülkede şey çıkacak. İsyan. Ağır bir isyan boy gösterecek. Başarılı, başarılı, başarısız, başarılı, başarılı. Perez. Başarılı, başarılı. 1500. Ama 1967, 1903. Beşiktaş be. Evet, Suriye'nin tamamı işgal edildi arkadaşlar. Ve çok iyi haber, Suriye'nin tamamını alabiliyoruz. Acayip sevindim. Vallahi acayip sevindim. Baksanız arkadaşlar ya. Abo, bayağı büyüdük bu arada. Bayağı büyüdük. Savaş ordumuz ne kadar? Ona bir bakalım. Bu arada asimilasyon yapmayacağız galiba. Öyle gözüküyor. Neden diye soracak olursanız. Bakın. Ben burayı hızlıca bitirebilirsem eğer. Hızlıca bitirebildiğim takdirde ben anca burada bir zafer elde edebilirim. Yani asimilasyonları öyle yapabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Dur lan, ben buradaki ordularımı dağıtayım. Dağıt.
Lübnan savaş ilan et. Savaş ilan edemeden duramıyorum arkadaşlar. Bu nedir ya? Bu ne biçim bir şeydir ya? Bakalım tek turda. Bekle, Makedonya'nın rekoru kırılıyor mu yoksa? Hadi be, kırılmadı. Dur lan, kırılabilir. Hala kırılabilir. Yani en azından eşitleyebiliriz. Bakalım. Eşitleyemedik ya. Orada 20 günde mi ne bitirdik? Olmadı be. 8, 7000, 8000 o eller için. Bayağı büyüdük arkadaşlar bu arada. Ve 10 dakika olmuş bile. Ben bunları 2,5 dakikada bitirdim bu arada. İsrail o kadar da güçlü bir devlet değil. Savaşımızı ilan edelim. Amerika yancısı bir OE. Bu kendisi. Sen bir dur ya. Ya Türkiye, sen şununla ilgilenir misin bak. Dur. Tamam mı? Güzel kardeşim dur. Sen ne alaka Mali, biz seninle barışmadık mı ya? Ama İsrail'e ben savaş ilan ettim de galiba bu bardağı taşıran son damla olacak ha. Yoksa hepinizi... Oh, barıştı. Barıştı. Vallahi billahi de barıştı. Adam be adam ya. Adam be. Oğlum o ne lan? Oğlum o ne lan? Bana gelmiyormuş vallahi billahi bana gelmiyor. O brana. Bu arada arkadaşlar Kuveyt de o kadar güçlü bir devlet değil yani. O brana. İsrail'de sandığınız kadar güçlü bir devlet değil arkadaşlar aslında. Bakın kolayca alt ettim. Bir de Azerbaycan'ım. Azerbaycan'ı asla küçümsemiyorum. Yani benim de aşağı kalır bir yanım yokmuş değil mi? Değil mi? Seni gidi seni seni. Evet, İsrail de bitti. Aslında İsrail vasal mı yapsam? Yok ya. 15. Ben dedim o. Ben hatta 2,5 dakikadan erken bitirdim bunu. Yok lan, şuraya hareket et. Şu şu. Ödendi. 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 Müthiş müthiş müthiş. 1000 ordu buraya. Bu 1000 ordu buraya. O 1000 ordu burada kalsın. 1600 ordu. 1600 ordu. Artık bir asimilasyon yapalım. Baksana lan kıpkırmızı.
Ürdün'ü de hızlıca ele geçirelim, videoyu bitireyim. Vallahi ya, vallahi bak bak. Şu Mali ile de bir barışalım arkadaşlar. Hızlıca. Baksana yanımda kim geliyor? Türkiye, Makedonya, Kosova, Karadağ, Türkmenistan. Hayır, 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 hayır. Çok büyük sıçtık. Çok büyük sıçtık. Çok büyük sıçtık. Yapma. 1, 1, 2, 3. Tamam, tamam, yeter. Yeter, tamam. Ya 800 ordu da tamam buraya gitsin. Lanet olası şey ya. Büyük sıçtık beyler biz. Beyler biz harbi büyük sıçtık. Çok büyük sıçtık. Biz çok büyük sıçtık. Harbi diyorum, çok büyük sıçtık. Saldır oğlum. Saldır oğlum. Saldır oğlum. Saldır oğlum. Saldır. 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 Bakın dediğim gibi orada da toprakları var ya o ellerin. Başarılı, başarılı, başarısız, başarılı, başarılı, başarılı. Çok güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Bravo be. Hadi, hadi, hadi be. İşte bu. Hayır, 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 hayır. Ürdün'ün tamamını alabiliyoruz. İşte bu. İşte bu. Neyse arkadaşlar, bu videoda sizlerle beraber buraya kadarmış. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye. Bye.